Merhaba arkadaşlar, Kara Dev Oyunda kanalına hoş geldiniz. Yanında serisine da, yalnız da değil, pardon pardon. <laughs> Komik moda devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Neyse, karıştı ya kafa. Şimdi şu anda kimiz lan biz? Şimdi bakacağım. Yarasaya dönüşelim ya. Yarasa en avantajlısı bence. Aynen. Yarasa neredesin? Dev tavuğun yanındaydı arkadaşlar. Ohoho. Yarasa aha burada. Güzel. Hadi lan. Dönüştün mü? Ha süper. Arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Keşfe devam ediyoruz bölümde. Bu tuhaf inekler hala buralarda. Ya buranın e, böyle bir yer yapmışlar da, yani moda eklemişler de böyle güzel bir şeyler eklememişler içine. Sadece inek ve attan başka hiçbir şey yok arkadaşlar. İnek ve at. O kadar yani, başka bir şey yok. Yani bir de, de renkli ağaçlar falan işte. Yani moda o kadar gezdim etrafını e, haritanın. Burada da küçük bir alan yapmışlar ya, baksanıza. Biz böyle yardıralım gidelim arkadaşlar. Oo, gece olmak üzere. Oha. Ya eve dönelim mi acaba arkadaşlar bölüm? Biraz daha keşif yapalım, o şekilde döneriz en sağlamı. Oo. Aha, ezeli düşmanım ya, şans blokları. <laughs> Açacağım. Kendim biliyorum, açamadan duramam ama biraz ötede açacağım. Bu ne lan? Sen nesin? Bu şey de yani üstünde Lucky ne işe yarıyor yani? Yani hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Şurada bir şey gördüm. Yok, bir şey görmemişim. Şurada çukura benzer bir şey var. O ne lan? Bu nedir şimdi? Ya bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Oha! Penguen var burada. Aha şeyin buz kralın penguenler. Oha! Vay! Saldırmıyorlar değil mi? Aynen. Şu tiplere bak. Lan ne haber lan? Ezik. Haha. Bu yün nerede çıktı lan? Dur şu kar toplarını kafalarına kafalarına vuracağım. Yok lan, iki tane vardı, o da gitti. <laughs> Arkadaşlar vay, bayağı iyi duruyor ya. Oha. Başka bir şey var mı etrafta bakalım. Burada bir kule var. Kule hiç girmeyeceğim. Bir bakalım. Buz kralı kesin buralarda bir yerde vardır da gördük zaten onu. Bir gücü de yok yani zaten onu. Böyle bu tarafa doğru gidelim. Bir şey yok zaten buralarda. Hani ya dağlara doğru gidelim. Orada onu he, yaratıklar spawn oluyor ya. Yavaş yavaş. Şurada bir şey. Ha, müzik şeyi. Böyle kaset adam. Ne haber lan? Neredesin? Geber. Öldürmekte sıkıldım. Aman. Aa, ya üzerime gelme ya. Atıyorum atıyorum sıkılmıyorum ya. Yani sıkılmıyorum. Neyse konuşamadım. Şimdi arkadaşlar e, oğlum buranın sonu yok mu ya?
Güzel bir harita bulamıyorum. O sıkıntı işte ha. Şurası parlıyor. Gidip bakmak istiyorum neden parladığına. Aman aman. Arkadaşlar e, şeyler lan bir git. Şeyler benim çok işime yarayacak. Nerede? Barut. Aynen barutları alalım. Creeper gördüm mü öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Aynen Creeper şurada. Şurada köylü var bir tane. Lan son anda öldürdüm. Güzel. Lan öl lan. Ya zaten bir vuruşluk canı var. Tutturamadım lan. Ha şey e, neydi senin adın? Mordecai. Ne haber lan? Ne yapıyorsun? Kedi sesi mi çıkardı lan o az önce? Oo, büyülü iskelet. Kesin güzel bir şeyler çıkar. Oha lan nereye düştün? Güzel bir şey çıktı mı? Balta çıktı. Bakmak istiyorum baltasına. Yani işe yarar işte yani. Şuraya atacağım, orada dursun arkadaşlar. Bu arada acıkıyoruz. Lan uçtuğum halde nasıl acıkıyorum ya. Savaşıyorum ya ondan herhalde. Hmm. Yine karbiyonlar içindeyim. Karbiyonlar içine çıkmak isterken oranın içine yine girdik arkadaşlar. Hatta şu yöne doğru gitmem lazım. Orası full deniz gibi duruyor ya. Onun için etrafı bu şekilde gezeceğim. Şurada güzel bir yer var. Oraya bir bakmak istiyorum. Allah'tan yüksekten... Ne oluyor lan yine? Müzik başlattınız. Lan geber lan. Hmm, güzel güzel. Kule falan var ya. Öf. Allah bataklıkta çok dolanmadım. Bataklıkta dolanabilirim arkadaşlar. Buralarda. Çöl biyonu da fena değil aslında. İyi fikir. Şurada bir şey gördüm ama dur. Ha, bal kabağı. Aslında alalım ya arkadaşlar. Benim çok işime yarayacak bal kabağı. Baltam. Alabildiğimi alayım. Çünkü bunlar bana lazım olacak. Şu anda belki lazım olmuyor ama ileride çok lazım olacak arkadaşlar bal kabakları. Kaç tane? Lan. Lan uç. Şurada bir küçük dünya var ama biraz farklı lan orası. Sünger, süngerden galiba yapılmış. Oha. Aynen. Değil mi? Süngerden aynen. Baltayla kıralım o zaman. Bu sünger mi? Bakmak istiyorum. Sünger aynen. Acaba içinde ne var? Aynı şeyler var. O bug'a girdim. Oha. Aynı şeyler ya. Çık çık çık. Hiç girmeye gerek yok. Şuraya bir çıkalım şuradan. Yönümü bayağı şaşırdım. Ben şuradan bal, bal kabağı topluyordum. Şurada bir orman var. Ormanın içine girsek mi? Güzel ormana benziyor aslında. Tam girmelik ya. Aynen. Dünyaya bulaşmadan şuradan gidelim arkadaşlar. Lan tam girecek yer ya. Öf. Yüksel yüksel yüksel. Ha.
Şimdi bu ne lan? Aa, Garfield. Oha. Ama Garfield'ı çok çirkin yapmışlar. Bu ne lan, küp gibi duruyor. <laughs> Garfield şişman da bu kadar da değil yani. Bu kadar eziklemeyin Garfield'ı ya. <laughs> Oha, Garfield'ı görmemiştim ha. İyi oldu. <laughs> Kesin ormanda değişik şeyler vardır. Ormanda daha önce gezmiş miydim hiç hatırlamıyorum ya. Hiç. Galiba gezmedim arkadaşlar. Şurada o kaset adamdan var. Yürü git. Benim ev ne yönde? Bu tarafta. Ben aslında dümdüz gideceğim de şuraları zaten gezmedim. Bir gezelim buraları ya. Böyle değişik bir şeyler buluruz. Bu ne lan? Ağaç var burada. Değişik bir ağaç. Bu nasıl bir ağaç? Nasıl bir ağaç lan? Baltayla bir keselim. Bilmiyorum. İçinden bir şey çıkmıyor. Dedim belki meyve ağacına benzettim de. Ondan baktım. Şimdi arkadaşlar. Oo, şans bulu. Ama bu sefer kötü bir şey çıkıyor. Garfield yine. Böyle ormanın içinde Garfield <laughs> olması hiç mantıklı değil. Ay korktum ya. Ondan dolayı. Aa şey çıktı. Dur o mu? Lan deri set verdi. Benim kafalığım nerede lan? Aa kafalık yok bende. Kafalık kırıldı mı? Oha ne çabuk. Neyse onun yerine bir deri şey giydim de. Ya bir işe yaramaz da işte alsın işte yani. Üstümde bir şey yok demeyiz yani. Uuu şurada ninjalar falan var. Yine müzik çalmaya başladı ya. Öf. Acaba orman şuradan gideceğim biraz ya. Biraz düzlüğe gidelim. Değişik bir şeyler görmek istiyorum. Bu ne lan? Oha! Köylü şey. Bu ne lan? Şaka mı lan bu? Şu duruşunu kıracağım. Ya da boş yere ne? Zümrüt var. Oo gözler. Demir ve zümrüt. Dur dur alırız da içeri bir gidelim. Oha! Girişin var mı? Creeper geliyor. Lan. Lan patlama. Aynen. Al al al. Ya dur şöyle yapalım. İçeride kesin bir şeyler vardır ha. Oğlum niye bu kadar geç kırılıyor? Ha ben uçuyorum ya ondan dolayı. Yere inelim.
Yere inelim, o şekilde kazalım arkadaşlar. Oo. Şurada. Oğlum içi boş gibi lan bunun. Her yer karanlık zaten, ben de hiç aydınlatmıyorum ha. Yani oğlum içinde bir şey yok gibi yani. Baksanıza hiçbir şey yok gibi. Bak, yer altına kadar indim. Hiçbir şey yok. Bir de ortadan kazalım arkadaşlar. Arkadaşlar galiba hiçbir şey yok burada ya. Zaten gündüz olmak üzere. Öylesine koymuş bir heykel gibi bence ya. O zaman boş ver ya. Şeyini alalım biz. Lan. Öl lan. Gözlerini falan alalım. Ee, gözlerini diyorum. Demirle zümrütü alalım arkadaşlar. Bunlar bizim işimize yarar. Bunun işine yaramaz zaten. Kaşlarını da falan bayağı iyi yapmışlar. <laughs> Vay, adamlar bayağı iyi yapmış. Daha önce görmedim ha bunlar. Böyle rastgele buldum. Güzel ya. Şu ortada acaba yardırsam mı ya? El, elle kır ya. Tamamdır. Bir üstte arkadaşlar bir şurayı kazmak istiyorum. Bir şey var mı diye. Son bir kez bakmak istiyorum. Oha şey çıktı lan. Oha lan senin ne işin var? Tavukların kralı gelmiyor tabii ki de. Aynen güzel tamam. Biz devam edelim ya, burada burası boş. Yani hiçbir şey yok. Ama şeyleri bulmamız çok iyi oldu. Bir, bu arada hemen üstüm dolmuş. Onu yeni fark ettim. Şunları da at ya. Bunlar çok gereksiz şeyler. Aynen at. Şunu da. Bunu da at. Tamamdır. Biz devam edelim arkadaşlar. Yardıralım. Aslında buz biyonu için ya şuradan gideceğim ya. Buz biyonunda gitmekte sıkıldım. Bir şey yok yani. Kırsal alan. Sadece buz kralıyla penguenleri bulduk. Başka bir şey bulmadık. Kuleler falan işte. Ama etrafa bir şey ışınlanabilmesi için benim beklemem lazım. Etrafa yüklen... Oo, dünya. Şuraya gidelim. Şurada dağ, tepeler, dağlar falan var. Ulan bir yine mi buz biyonu lan? Şurada bir kapıya benzer bir giriş var. Bu nasıl bir giriş lan? Ne bileyim değişik. Çok değişik duruyor giriş arkadaşlar. Bizim geldiğimiz yön değil mi lan burası? Çok benziyor ha. <laughs> Neyse. Mecbur arkadaşlar buz biyonuna gideceğiz. Başka çaremiz yok. Her taraf orasıyla dolu. Buz biyonlarıyla dolu. Şurada kırmızı bir alan var. Ha, şey o şey ormanı. Şu anda eve doğru gidiyoruz da.
Aynen eve doğru gidiyoruz. Ancak bence yavaş yavaş eve doğru gidelim arkadaşlar. Çünkü daha keşfedecek bir şey kalmadı galiba ya bence. Yavaş yavaş yapı yapmaya geç, geçebiliriz. Bence keşfedecek bir şey başka kalmadı. Daha ne olacak zaten. Bir de arkadaşlar dur dur dur. G'ye bas. Dev tavuk olarak. Ne oluyor lan, daha da ufaldım. Oo. Şu anda F beşe kendimi görmek istiyorum. Oha ya. Oho. Bir şey denemek istiyorum. Bir dakika dur dur. Birisi yorumda yazmıştı. Demişti büyük bir yerin üstüne çık. Yarası olayım. Hadi dönüş. Hadi uç. Heh. Yarası olalım arkadaşlar. Mesela şu ağacın üstüne çıkalım. Şuraya çıkarım da bana saldırır o. Ağacın üstüne çıktık diyelim, tamam mı? Aynen. Sonra G'ye basalım. Dev tavuk olalım. Baksana ya. <laughs> Sonra dedi, biri dedi ki aynen he, süzülebiliyor. Vay. Oha hayvan lan bu. <laughs> Aşırı büyük lan. Nerede de şu ada kadar. <laughs> Çok ilginç. Ulan şimdi ben diyelim şeyim. E, neyse normal şeye dönüp bu çok bug'lı. Daha güzel bir şey varsa ona dönüşelim ya. Enderman'e dönüştüm de arkadaşlar. Enderman nasıl ışınlanıyor onu çözemedim ya. Aa! Ha pardon lan, ok fırlatıyormuşum. Tamam pardon pardon. Normal boş elle ışınlanmaya başlayalım. Yani nasıl ışınlanıyor? Bak R'ye basınca etrafı şey oluyor. Yoksa normalde mi öyle oluyor? Yani zaten Enderman çok da şey değil ya. Çok da önemli bir şey değil. Bakalım böyle değişik bir şey varsa onu deneyeceğim arkadaşlar. Böyle güzel bir şey. Oo, Chocobo. Oha, Chocobo'nun bir sürü çeşidi var lan. Uçamıyordu değil mi Chocobo? F beşe bir görmek istiyorum. Hafif bir süzülüyor gibi. Yani. Chocobo alırdım da yok ya, o kadar özellik varken Chocobo'ya ne gerek var? Yani. Şimdi başka ne var? Bakalım bir denemek istiyorum. Güzel bir şeyler varsa. <laughs> Garfield ya çok farklı ya. <laughs> Oha ya, ama Garfield'ı yani fena değil ya. Bir önden bakmak istiyorum. Yok lan çakma ya. Bildiğin çakma Garfield. Yani Garfield olduğunu anlamak için çok zor ya anlamak. Şurada bir şey mi var? Bir şey gördüm de. Ha, Chocobo. Ar- arkadaşlar bunları öldürmek istiyorum ya, Chocobo'ları. Bunlardan şey düşüyor ya. Bana lazım bunlar. Öl lan.
Bir şey mi gördüm lan? Neyse. Biz arkadaşlar şey, normal bir şeye dönüşelim. <laughs> Dönüşecek o kadar çok şey var ki ama yarasaya dönüşeceğim. Tek uçabilen o mu bende? Galiba tek uçabilen o. Aynen yarasaya dönüşelim. İske yarasa. Aynen. Hadi. Dönüşmedim mi daha? Hop. Yarasa olarak en güzel seyahat etmek yarasa ya. En güzeli. Bence. Oha lan bu ne lan yolun ortasında. Oo, şans bloğu. İşte bu. Şurada bir şey mi gördüm? Sen... Oha iki tane var. Şurada şeyler var. Köylüler var da yanına giderim onların. Hop. Bir şey gelmedi mi lan? Garfield mi lan bu? Yok Garfield değil de. Senin ne olduğunu bilmiyorum işte. Jerry. Öldürelim bunu. Ben üzerimde varmış aslında ondan. Şunu da alalım arkadaşlar. Diğer şans bloğuna gidelim. Onu da kıralım. Bir bakalım ondan güzel bir şey çıkacak mı? Hadi. Hop. Kaçtım. Ne oldu lan? Allah'tan yarasayım ha. Yoksa var ya hemen ölürüm. Şurada köylüler falan var. Ee, normal köylüler tipinde bir şeyler var. Bir etrafa bakınıyorum. Şans bloğu falan var mı diye. Galiba yok arkadaşlar. Bunun kafası niye böyle renkli? Normal mi? Değil yani. Baksana. Oğlum Chocobo'nun ne kadar çok çeşidi var ya. Oha yani. Oo şans bloğu. Kaçırmam. Ama bu gidişe öleceğim yani arkadaşlar. Şununla kırmak istiyorum. Sanki bir şey gelecek gibi bu sefer hissediyorum. Oha oha. Hadi kral. Aa, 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 aa. Uh, uh, son anda kaçtım. Son anda kaçtım. Git, git lan. Suya atla. Oh. Arkadaşlar nasıl hissettim ya. Ne oldu lan, kaçtım. Ama çok arkadaşlar var ya, ucu ucuna kurtuldum ha. Lan oğlum bunda <laughs> üzerimde çok şey var ya. Aslında aşırı öyle bir şey yok da zırhım falan değerli ya bunlar. Bunları bulmak mesele. Boş ver ya. Biz arkadaşlar ufak ufak geri dönelim bence. O sünger bu. Az önce yok daha yeni kendi kendine spawn oldu arkadaşlar. Ne haber lan? <laughs> Gül, gülme sesi geliyor. <laughs> Ufaktan dönelim diyeceğim de uf, oyun çok pis kasıyor ya. Eve dönelim arkadaşlar, yeter bu kadar keşif. Daha keşfedecek bir şey bırakmadık ki. Garfield'ı bile bulduk, daha ne olsun yani. Burada değişik yerler. Ben bunla, buradan gelmedim, bu belli yani. Böyle bir yapı görmedim ben. Ama şu daha tanıdık geldi. Tepesinde bu gerizekalılar var. Ne haber lan?
Bunları öldürünce ha. Daha önce öldürdüm aslında da saymamış. Okey, o zaman devam. Buralar değişik değişik şey olmuş arkadaşlar. Dur yavaş. Şunu havada olduğunu bir an hareket etti zannettim ha şu. <laughs> Buralar bayağı kasıyor. Şey ya, büyük büyük dağlar var ya arkadaşlar, ondan dolayı. İki elimde az önce şey vardı ha. Elimde var ya. Kazma olmasa ölecektim. Lavda yanacaktım arkadaşlar. Eşyaların hepsi de yanacaktı. Dönmeme gerek kalmayacaktı yani kısacası. Arkadaşlar bence ben eve döneyim. Burayı hızlandırayım. En iyisi. Oo, şans bloğu da alayım mı lan? Bu gidişle öleceğim ha. Kendimi öldürmeye niyetim var gibi yani. Hop. Oo. Alırım ki. Aldım hepsini. Yok, birini almamışım. Çantayı aç. Şunları at. Süt falan var. Alırım tabii ki de. Eve dönelim. Yeter. Yeter. Zaten daha, daha ne bulalım yani. Burayı hatırlıyorum ama. Sünger Bob falan var. Ufaktan dönmeye başlayalım. O arkadaşlar, o ormanın ort e, çölün ortasında bundan var. Vay. Almayacağım ama elimde zaten bir sürü var. Yine şans bloğu. Ulan var ya, bu bölüm fazla şansımızı zorluyoruz gibi geldi arkadaşlar. Oha! Bu creeper var ya, çok güçlü ha. İçinden ulan bir şey verseydim bari be. Bu ne lan? Oha, RİGBY. Oo. Vay, Rigby'yi de bulduk. Ha, o şey işte ya, boş boş. Ninja kaplumbağalar falan, RİGBY yan yana. <laughs> Gittikçe ilginçleşiyor haritalar. Yine Rigby'ler arkadaşlar. Dolu var etrafta RİGBY. Tam arkadaşlar, hele şükür eve geldik. Neyse, eve geldiğimize göre bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Ve önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.